Arkadaşlar merhabalar. Bilmem farkında mısınız? Bundan birkaç sene öncesine kadar Apple kullanıcıları çok mutluydu. Niye çok mutluydu? Pil sağlığı gibi bir özellik daha bulunamamıştı. Apple bu özelliği cihazlarına koymamıştı. Ne zaman ki pil sağlığını cihazlara entegre etti, insanımız daha da mutsuz olmaya başladı. Niye mutsuz olmaya başladı? Pil sağlığım yüzdü, bir ay içerisinde doksan dokuza düştü. Daha sonra doksan sekize düştü. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Nasıl araçlarımızın aküleri iki senede bir değişmesi gerekiyorsa, cihazlarımızın pilleri de iki senede bir değişmesi gerekiyor. Yani onların üç sene beş sene boyunca yüzde yüz kalması gerekmiyor. Bunlara bu kadar takılmayın. Diğer bir konuya gelecek olursak, internette dolaşan videolar gibi şu özelliği açın, bunu kapatın, şöyle yapın, böyle yapın, işte Wi-Fi'yi açın, bilmem şunu kapatın. Bunlar değildir. Şimdi bu cihazlar bu özelliklerle beraber geliyor. Yani ben onu kapatacaksam, ışığını kısacaksam, Wi-Fi'sini açmayacaksam cihaz kullanmanın bir anlamı kalmıyor. Şimdi gelelim asıl konuya. Pil sağlığı neden düşer? Pil sağlığının düşme sebeplerinden birincisi, cihazları gün içerisinde on dakika şarja takayım. Şarjdan çıkarıp daha sonra gün içerisinde dört beş sefer kısa aralıklarla şarja takmak cihazların pil ömrünü düşürür. Neden düşürür? Bu cihazların içerisinde şarj seviyesini gösteren bir sayaç vardır. Her şarja taktığınızda bu sayaç bir sefer daha ilerler. Apple'ın normal garanti verdiği süre beş yüz şarj döngüsü ve yüzde seksendir. yüzde seksene kadar beş yüz şarj döngüsünü geçmediyseniz garantiden yenisini alabilirsiniz. Siz gün içerisinde sürekli şarja tak çıkar yaptığınızda söylediğim gibi o sayaç ilerler ve sizin pil sağlığınız yavaş yavaş düşmeye başlar. Bunun daha yavaş düşmesi için ne yapmanız gerekiyor? İnternette yüzde yirmi ile yüzde seksen arası şarjda beklemesi lazım. sekseni gördüğümü çıkarın falan diyor. Öyle bir olay yok arkadaşlar. Şimdi Apple bu telefonları yüzde seksen şarja göre ayarlamış olsaydı ona göre gösterirdi. Şimdi yüzde seksen şarja geldiği zaman zaten telefonun kendi özelliği olan iyileştirilmiş pil özelliği açılır. yüzde seksene kadar hızlı şarj olur. yüzde seksenden sonra yavaş şarja geçer ki pil yıpranmasın. Teknik servis olarak kendi cihazlarımı akşam uyurken şarja takıyorum. Sabaha kadar şarj oluyor ve sabah çıkardığımda yüzde yüz ve günü o şarjla bitiriyorum.